Cehennemin sonsuzluğunda ümidin tükenişi. Cehennem ehlinin yardım için cennet ehline seslenmeleri. Cehennem halkı cennet halkına suyunuzdan veya Allah'ın size verdiği rızıktan biraz da bizim üzerimize akıtın diye seslendiler. Onlar da dediler ki Allah bu ikisini kafirlere haram kılmıştır. Cehennem ehlinin yardım için cehennem bekçilerine seslenmeleri. Ateştekiler cehennemin bekçilerine dediler ki, Rabbinize dua edin de hiç değilse bir gün bizden azabı biraz hafifletsin. Bekçiler dediler ki, elçileriniz size açık deliller getirmezler miydi? Evet, getirirlerdi dediler. Bekçiler öyleyse yalvarın, nankörlerin yalvarması hep çıkmazdadır dediler. Cehennem ehlinin yardım için Malik'e seslenmeleri. Ey Malik, Rabbin bizim işimizi bitirsin diye seslenirler. Malik de siz hep böyle kalacaksınız der. Cehennem ehlinin yardım için Allahu Teala'ya seslenmeleri. Rabbimiz bizi buradan çıkar. Eğer bir daha dönersek artık biz gerçekten zalimleriz. Buyurdu ki sinin orada benimle konuşmayın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, işte o zaman cehennem ehli her türlü hayırdan ümitlerini keserler. Hıçkırmaya, nedamet etmeye ve dövünmeye başlarlar.